Şimdi bir ümmetten bahsediyoruz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi çok güzel bir dinin tebliğcisiydi kendisi.
Evet.
Bugüne bakıyoruz. Sevgili Dilara, ben görüyorum sen yerde yatıyorsun. Ben senden korkuyorum, sana yardım etmiyorum.
Evet, maalesef öyle bir durum var artık.
İslam diyoruz, din diyoruz. Ama bunun dışında davranıyoruz sevgili Dilara.
Evet.
Kimse kimseye yardım etmiyor. Kimse kimseyi umursamıyor. Üst katta cenaze var, alt kattakinin haberi yok.
Ya da müzik dinliyor.
Ya çok ağır konuşacağım burada.
Evet.
Sevgili seyirciler, ne olur beni bağışlayın. Burada çok ağır konuşmak istiyorum. Bipli kelimeler etmeye gerek yok. Kimse kimseye yardım etmiyor. İnancımız para olmuş. İnancımız makam olmuş, mevki olmuş. Ya o makamı da, o mevkiyi de sana veren kim? Yüce Yaradan. Bari bir, hani çok güzel bir sözümüz var şairin. Gök kubbede bir hoş sada bırakıp da gideceksin. Eğer bunu yapamıyorsan kusura bakma. Kusura bakma. İnsanlıktan çıkıyoruz.